Victorian çağının korse şoku, güzellik uğruna ödenen bedel. Güzellik mi, işkence mi? on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde kadınların giydiği korseler, günümüzün estetik anlayışıyla taban tabana zıt bir gerçeği gözler önüne seriyor. İncecik bir bel uğruna ödenen bedel, tahmin ettiğinizden çok daha ağır olabilir. Korseler, balina kemiği, metal çubuklar ve sıkı bağcıklarla inşa edilmiş adeta birer zırhtı. Amaç, vücudu kum saati figürüne sokmaktı. Peki, bu uğurda neler feda edildi? Modern kıyafetlerle karşılaştırdığımızda korsenin yarattığı baskı inanılmaz boyutlarda. Nefes almak bile bir lüks haline geliyordu. İç organlar sıkışıyor, hareket kabiliyeti kısıtlanıyordu. Victorian döneminde kadınların değeri fiziksel görünüşleriyle ölçülüyordu. İnce bel, zarafetin ve çekiciliğin sembolüydü. Bu ideal kadınları korselerin esiri haline getiriyordu. Korseler sadece fiziksel değil, psikolojik bir baskı da yaratıyordu. Kadınlar toplumun beklentilerini karşılamak için kendi sağlıklarını hiçe sayıyordu. Bu durum günümüzdeki güzellik algısıyla ne kadar örtüşüyor? Korselerin uzun vadeli etkileri oldukça yıkıcıydı. İç organların yer değiştirmesi, solunum problemleri, sindirim sorunları ve hatta kemik deformasyonları, liste uzayıp gidiyor. Bazı kadınlar korselerin yarattığı baskıya dayanamayıp bayılıyordu. Hatta bazı vakalarda ölümle sonuçlanan durumlar bile yaşanıyordu. Güzellik uğruna ödenen bu bedel gerçekten değdi mi? Günümüzde korseler moda dünyasında farklı bir anlam taşıyor. Kimileri için bir stil ifadesi, kimileri için ise geçmişe bir gönderme. Ancak Victorian döneminin acı hatıralarını unutmamak gerekiyor. Korseler, kadınların bedenleri üzerindeki toplumsal baskının bir sembolü olarak da görülebilir. Bu sembolü anlamak, günümüzdeki güzellik algısını sorgulamak için önemli bir adım olabilir. Victorian çağının korse şoku bize güzellik kavramının ne kadar göreceli ve tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzellik algımızı sorgulamaya ve kendi bedenimizi sevmeye devam edelim.